Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymanız önemle rica olunur.
Sağlığınız açısından pistlerde kayak kıyafeti kullanımı mecburidir. Gündelik kıyafet
Kesinlikle çok güzel. Eee, şiddetle tavsiye ederim herkese. Ulaşım da çok rahattı. Pistler çok uzun. Bence her seviyedeki insan için de hitap ediyor. Eee, yani zorlukla karşılaşabileceğiniz pek bir şey yok burada.
Обязательно. Спасибо за внимание. Желаем вам приятно провести время.
Değerli misafirlerimiz, teleferik
Eee, Uludağ'da da kayak yaptım. Orası da gayet güzeldi. Burada biraz daha uzun olduğu için daha hoşuma gitti aslında. Ama tabii Uludağ da güzeldi.
İlk kez Erciyes'e geliyor, Erciyes'e geliyoruz. Daha önce yoğunlukla Erzurum, Palandöken ve Uludağ'a gittik on on iki yıldan beri. Ama e, müthiş, çok hoşumuza gitti eşimle ben. E, ve biz buraya geldiğimizden çok mutlu olduk. Kesinlikle bunu öneriyorum ben bütün insanlara, kayak severlere. Zira e, büyük şehrin burada çok da güzel hizmetleri var. E, kaliteli, personel de öyle, ucuz. E, memnunuz. Yani öneriyorum.
Pistler uzun, mekanik tesisler son.
Çok harika, mükemmel. E, biz çok mutlu olduk. Yani bundan sonra kesinlikle Erciyes'i ilk sıraya aldık, öyle söyleyebilirim. Ve bütün kayak severlere de öneriyorum.
kendi güvenliğiniz için kar gözlüğü ve kask kullanımı mecburidir.
Sezon e, hızıyla devam ediyor. Aslına bakarsanız hava şartları Erciyes'te e, Şubat-Mart döneminde çok daha e, kayağa elverişli oluyor. O sert rüzgarlarda ciddi azalmalar oluyor. E, kar pistlerimiz tam manasıyla oturmuş oluyor. Kar kalınlıkları oldukça yüksek seyrediyor. Derken esas e, kayak sezonu e, Şubat ve Mart ayı içerisinde e, tepe yapacak dersek herhalde yanlış bir tahminde bulunmuş olmayız. E, şimdiye kadar iki aylık zaman zarfında da günübirlikler dahil olmak üzere yaklaşık bir milyon üç yüz bin insanı Erciyes'te misafir ettik. E, tabii bunun e, önemli bir kısmı hafta sonları veya e, bölgemizden gelen günübirlik misafirler ama e, kayakçılar da artık Erciyes'e oldukça yoğun rağbet ediyor. E, uzun pistleriyle, havalanına yakınlığıyla, Kayseri gibi altı bin yıllık bir medeniyet tarihi taşıyan şehre on beş dakikalık mesafede bulunmasıyla ve de en önemlisi Kapadokya bölgesinde e, hizmet vermesiyle Erciyes gerçekten yerli ve yabancı misafirlerinde ilgi odağı haline gelmiş durumda. Özellikle yabancılar e, Kapadokya gibi bir dünya harikasını kayak turizmiyle birleştirebilmenin zevkini yaşıyorlar. Bu bizim uluslararası arenadaki en önemli avantajlarımızdan bir tanesi.